Buradayım ben. Yanındayım.
Yalancı. İğrenç kızların ağzıyla eğlenemezsin benimle, tamam mı?
Bir kere de kabul etsen ölür müsün Seyran? Ha?
Sana o zevki yaşatmayacağım.
Bizi bırakın baş başa biraz konuşalım.
Öncelikle dizimizin fragman analizine geçmeden kanalımıza destek amaçlı ve videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın. Defne karakteri şimdiden Seyfer arasında gerilime sebep oluyor. Gece kulübünde Ferit bir ihtimal Pelin'le kavga ediyor olabilir. Seyran bu yüzden de kulübü terk etmiştir. Seyran ise Yusuf'un ona söylediklerine inanmayacak ama aklına daha önceden Sultan'ın çocuğu için ona yersiz yere çıkıştığı aklına gelecek. Ferit ona aslında üstü kapalı şekilde Sultan'ın ona neden kızdığını söylemişti. Bu konuşmayı hatırlayarak parçaları birleştirecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.